Var mı diye sordum.
Değil mi? Sıkıştırmışız.
Tanem demiş ki hayalim en yakın arkadaşımla evlenmek.
Kesinlikle.
Nasıl böyle çok yakın arkadaş olacaksın, evlenecek misin?
Hayır, evlendiğim insan sadece kocam değil, aynı zamanda da hayattaki en yakın arkadaşım olmalı.
Ha, o manada söylüyor ama hani böyle tabii böyle bu şekilde çık.
O manada. Tabii gidip en iyi arkadaşım diye yaklaşıp sonra da evlenmeyeceğim.
Ha, e, <laughs> en iyi arkadaşım mesela, çok sevdiğin en iyi arkadaşın sana evlenme teklif etse hani sanki kabul ede, eder misin?
Yok yok, tersten.
Daha mantıklı davranırmış gibi.
Öyle mi anlaşıldı?
Ben öyle anladım sabah okuduğumda.
Sakin, öyle değil, öyle tamam.
Yok, ben şey demek istedim. Ee, evlendiğim insan kocamdan önce hayatta en yakın arkadaşım olmalı.
Doğru bir şey mi size evlenmiş bir kişi? Ben, ben bilemeyeceğim diyorum. <laughs>
Ama zaten belirli bir müddet sonra arkadaş oluyorsunuz.
Evet, o ne gerek var baştan arkadaş?
Yani işte aşka kapılırsan, yani aşk, heyecan e, ve onunla hareket ederek onunla kararlarını verirsen ileride ister istemez sıkıntılar olacağına inanıyorum. Ama hiç konuşmadan birlikte saatlerce oturabiliyorsan, sıkıntını anlatabiliyorsan, en yakın arkadaşın gibi koşup ona saatlerce birine söylenebiliyorsan, o seni aynı sabırla dinliyorsa, bir mutluluğun olduğunda senden fazla heyecanlanabiliyorsan, hani iyi bir arkadaşta gereken, evlenelim mi, evlenir misin?
Bir an yani böyle sanki benden bahsediyormuşsun gibi geldi, o yüzden hani bunu bir teklif sen.
Yani gibi. Bir takım farklı kriterlerim de var tabii.
<laughs>
<laughs> Tahmin ediyorum.
Düşünsenize yarınki manşetleri şu cümleler.
Çok güzel oldu.
<laughs> Değil mi?
Çok güzel.
Birdenbire.
Birdenbire şaka yaparken. <laughs> Sen nasıl bir şey istiyorsun hayatta? Nasıl bir aşk istiyorsun diyeyim ya da aşık olunca nasıl bir burcu oluyor?
Ee, ben galiba ne istediğime karar vermedim herhalde. Öyle yani son
Ben, bana niye bakıyorsun?
<laughs> bir şey söyle. Bu konuda.
Şey, Burcu sevince tam seviyor. Sadece ilişki olarak değil, bence arkadaş olarak da. Hayır hayır, arkadaş olarak da, ilişki olarak da, işi olarak da çok böyle kalbini gönlüne koyuyor yani. Öyle değil mi?
Yani ne istediğime karar vermedim. Onu anladım bir kere. Ee, aynen ne istediğime karar vermiş değilim.
Ha, o da çok güzel bir şey.
Yani belli bir şey de istemediğime karar verdim aslında. Anladım daha doğrusu. Ee, ama mesela işte nedir? Ee, işte güzel yemek yapsın, <laughs> temizlik yapsın. Ne bileyim yani gerçekten böyle bir kriterim yok.
Aa.
Hiç yok.
Ama çok zor bir soru bu zaten. Hani öyle kriter yani o.
Çok hani aşk için soruyorsan, yani aşık olacağın insan gerçekten hiç böyle tahmin etmediğin, hiç beklemediğin bir insan da olabiliyor. Ama evlilik diye sorarsan zaten evliliğin çok zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden Tanem'in e, tarifine çok yakın bir şey ararım herhalde. Yani gerçekten arkadaş
Ha.
Aynı kişi olmazsa
O
olabilmelisin çünkü.
sevinirim.
zaman bir dakika şimdi aşık o... <laughs> Ne, ne dedi?
Aynı kişi olmazsa sevinirim dedim.
Ay Allah korusun. <laughs> Peki şey, e, o zaman şimdi hani bu, bu cümlenden şey çıkıyor. Sanki evleneceğin adamla ne bir aşık aşk yaşayacağın adam ayrı ayrı tipler mi? Ayrı insan.
Evet galiba.
Ha.
Zamanım bol Burcucuğum, karar veremedi.
Evlenilecek adam, aşk yaşanılacak.
Nasıl oluyor onu bilmem ben. Yani evlenilecek adam nasıl olmalı bence? Aşk yaşayacak adam nasıl olmalı?
Öyle bir ay- ayrım yapmıyorum ama yani aşk ev yani bence bu konuda bir şey. <laughs> Şimdi ikisi farklı. Bir kere zaten evliliğin çok zor olduğunu gördüm ve öyle de inanıyorum.
Doğru, onu tecrübe ettin.
Aynen öyle. Öyle de inanıyorum. Ve gerçekten hani evleneceğin adamdaki şu anda diyorum ya ben hani bir şey karar vermedim şu anda ne istediğime karar vermiş değilim. Hayatımın sonuna kadar birlikte olacağım adamla ilgili olarak bir karara varmadım anlamında söylüyorum. O işte çok zor. Ama Tanem'in yaptığı tarif çok akla yatkın gerçekten. Ama yani şu anda da yani...
Zaten karar versek ne olacak ki?
Şey var ya.
O adam karşımıza çıkınca bütün dengelerimiz, kurallarımız, bildiğimizi unutuyoruz yani. O yüzden
O da doğru. Ama şey sanki hani bu erkekler falan yapıyorlar ya, evlenilecek kadın, eğlenilecek kadın falan. Hani bence bizim için de hani ilişki yaşanacak adam, evlenecek adam diye bir şey var.
Var tabii canım yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Erkekler öyle yapıyor ya.
Erkekler eğer böyle
<laughs>
zamanım bol Burcucuğum, karar veremedi.
Evlenilecek adam, aşk yaşanılacak.
Nasıl oluyor onu bilmem ben. Yani evlenilecek adam nasıl olmalı bence? Aşk yaşayacak adam nasıl olmalı?
Öyle bir ay- ayrım yapmıyorum ama yani aşk ev yani bence bu konuda bir şey. <laughs> Şimdi ikisi farklı. Bir kere zaten evliliğin çok zor olduğunu gördüm ve öyle de inanıyorum.
Doğru, onu tecrübe ettin.
Aynen öyle. Öyle de inanıyorum. Ve gerçekten hani evleneceğin adamdaki şu anda diyorum ya ben hani bir şey karar vermedim şu anda ne istediğime karar vermiş değilim. Hayatımın sonuna kadar birlikte olacağım adamla ilgili olarak bir karara varmadım anlamında söylüyorum. O işte çok zor. Ama Tanem'in yaptığı tarif çok akla yatkın gerçekten. Ama yani şu anda da yani...
Zaten karar versek ne olacak ki?
Şey var ya.
O adam karşımıza çıkınca bütün dengelerimiz, kurallarımız, bildiğimizi unutuyoruz yani. O yüzden.
O da doğru. Ama şey sanki hani bu erkekler falan yapıyorlar ya, evlenilecek kadın, eğlenilecek kadın falan. Hani bence bizim için de hani ilişki yaşanacak adam, evlenecek adam diye bir şey var.
Var tabii canım yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Erkekler öyle yapıyor ya.
Erkekler eğer böyle
<laughs>